Bugün sizlerle bu tam oyunu oynuyorum. Ben bunun oyunu çok anlayamadım. İsmi çok değişik arkadaşlar. Öyle ben bu oyunu şey yapamadım. Neden çıktık ya arkadaşlar? Üf. Şey ya bu oyun. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun aslında. Neden böyle oldu? Kuzenim Yusuf burada kalmayı istiyor ama annesi izin vermiyor. Onlar bize boş ver arkadaşlar. Bu da oyunu oynayacağız arkadaşlar. 5 maç açacağız. 5 maçtan sonra bakarız arkadaşlar. Sesini biraz kısalım. Sesini biraz kısalım arkadaşlar. Ve bu oyunu oynuyoruz. Hangisini seçeyim? Ben bunu seçmek istiyorum. Ben bunu seçmek istiyorum.
Geri zekalı bacı.
Ben
Hatta sen beni hemen açarsan.
bunu seçmek istiyorum.
Abi oyunu oynasana.
Sus sus.
Oynasana.
Arkadaşlar burada çok şey oluyor. Dırdıra. Dırdıra dırdıra. Çok şey oluyor. İsmi neydi ya? Bunu bana ben yanlış. Ben bunu almıştım arkadaşlar. Haberiniz olsun, ben bunu almıştım. Benim 4 tane şeyim var, savaşçım var. Bir tane daha var da o tam uzakta sadece. Oo, bu adam oyunu bize benziyor ama bize benzemiyor ya. Biz tam avcıyız arkadaşlar. Bizim elimizde balta var. Baltayı onun kafasına geçireceğiz. Hadi, şimdi atacağım. Dur, sen kimsin oğlum? Bizim arkadaşlar kaçırdım. Bu videoya 5 like istiyorum arkadaşlar. Bu videoya da 5 like istiyorum arkadaşlar. O demir şey atıyor. 5 like gelirse sevinirim. Oo, bıçak at. Aa. Bu videoya 5 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Aa, yanlış yaptım. Atmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Yorumları yazın. Bu tam oyunu bilen arkadaşlar, bu tam şeyi bilen ismi neydi? Oyunu bilen yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben nereye atıyorum ya? Tam oyunu bilen yorumlara yazsın arkadaşlar. Bilmeyen bilmiyorum desin arkadaşlar, tamam mı? Çok sinir oldum ya ben adama. Arkadaşlar yine kaçırdık. Çok gıcık etti benim ya bu adam. 10 dakika önce video kapatacağım arkadaşlar. Üzgünüm çünkü ben böyle yapabilirim. Ama yenileceğim baksana abi. Bacağımın yarısı gitti. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Adamın kafasını Of!
Dava be.
Adamın kafasını kestik arkadaşlar. Şurada bir kardeşim konuşuyor. Sessiz olun. Sessiz olun lütfen. Burada video çekiyoruz. Ay gelmesin gelmesin. Allah, vücutumun yarısı gitti ya.
Ya. Kimin arabası var?
Vücutun yarısı gitti arkadaşlar.
Benim bana biliyorsun.
Sussana Azat.
Kesin çocuklar ya.
Yarısı gitti be. Adam öldü. Adamı öldürdük arkadaşlar. Adam da bizi öldürebilir. Baksana çok tehlikeli. Adamın tipi kaydı. <laughs> Girmeyi unutmayın. Ya şu altın kolye var ya, çok güzel ha, harika. Altın kolye atıyormuş adam. 10 dakika olunca hemen video kapatacağım arkadaşlar. Çünkü mecburum. Evde bir şey çıktı, olay çıktı. Ben ona hemen gitmem lazım. Gitmezsem olmaz olmaz. Of, adamı öldürdük. Adam öldü galiba. Öldü. Öldü evet. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Siz de bunu yüklemeyi unutmayın. Yüklüyse oynayın. Birlikte oynama yok ama siz yine de bunu oynayın arkadaşlar. Oynamazsınız ayıp edersiniz çünkü bu oyun çok güzel bir oyun. Cidden güzel ha. Kaçırdım bir şey olmaz ama yine de adam öldü. Adamın her yerini öldürdük arkadaşlar. 5 abone atın arkadaşlar. İstedim bu fazla istemiyorum yani. Fazla istemem. Yendik arkadaşlar ve diğer şeyle oynayacağız. Adamla oynayacağız.
Efendim.
Arkadaşlar şimdi bye bye. Kapıyı kapat. Arkadaşlar reklam geldi ya. Kapıyı kapatamadım ya. Arkadaşlar çok ses geldiği için size çok özür dilerim arkadaşlar. Çok ses geldiği için kontrol edemedim arkadaşlar. Özür dilerim hepinize. Kızdıysanız özür dilerim arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Videomu beğenin lütfen. Beni kırmayın arkadaşlar. Çık ya şuradan. Çok sinir etti ya bu oyun. Bak bu oyun çok güzeldi kanka. Kanka diyorum. Arkadaşlar çok çok güzeldi. Beğenenler beğensin. Çok güzeldi Azat. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Bakayım mı?
Kapıyı kapat.
Video kapattım.
Hayır ya, hayır. Ya siktir git.
Ne?
Git git Allah'ın yürü, yürü, yürü. Arkadaşlar video berbat oldu. Ve sinir oldum videoya. Çok çok da sinir olmadım.
Arkadaşlar lütfen küfür ettiğim için beni affedin arkadaşlar. Çünkü mecbur olmam lazım. Çünkü beni çok sinirlendim. Hepsi gelip gidiyor, gelip gidiyor, gelip gidiyor. Sanki başka bir ahırdalar ya. Lütfen beğenin. Kızmayın bana arkadaşlar, tamam mı? Lütfen beğenin arkadaşlar. Beni üzmeyin. Beni üzerseniz çok üzülürüm arkadaşlar. Bilirsiniz. Ama beni üzmeyin. Bak. Bak beni üzerseniz çok üzülürüm. Üzülürüm ve bir daha video çekmem. Çekmek istiyorum. Sizin de şeyinize, eğlencenize komik videolar da çekerim arkadaşlar. Bütün oyunları... Oo, Thor lan bu. Ya arkadaşlar bu karakter çok güzel, baksanıza. Thor galiba bu. Arkadaşlar galiba bu Thor. Thor galiba. Thor'u bilenler yorumla Thor yazsın. Bilmeyenler bilmiyor desin. Tamam mı arkadaşlar? Yorumlar kapalıysa boş ver. Boş ver olsun. Tamam mı arkadaşlar? Bak her gün diyorum, bak nasıl tutuyor adam. Adam muhteşem adam. Kafamızın içi gitti lan. Adam bizi dümdük fittik etti. Adam biz de adamlıktan çıktık galiba. Baksana abi. Biz tam öldük be. Baksana çok güçlü çünkü bu karakter. Ben güçlü olduğunu anlarım. Biz öldük. Biz öldük ya. Hayır. Hayır. Arkadaşlar öldük. Son 3 el kaldı. Sen ne atıyor? Biz atalım hadi. Abi atma atma atma. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Thor abi bu ha. Lütfen gelmesin, lütfen gelmesin. Öldük ya ben. Ya hayır. Oha oha. Arkadaşlar bizi yok etti. Şu an gördüğünüz var ya, şok oldu. Arkadaşlar bir el daha oynayacağım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Böyle bir kısa olacak. İki el daha oynayacağım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu ne abi, yenildik resmen ya. O yenildik. O, çünkü bu en güçlü karakter bu. Ben bilirim. Biliyorum zaten. Ha reklam girdi ya. Arkadaşlar reklam girdi, reklam girdi, reklam girdi, reklam girdi. Reklam girdi. Arkadaşlar ben bir çıkayım şuradan. Üzgünüm çıkıyorum ama çıkıp giriyorum. Üzgünüm. Üzgünüm yani. Çünkü ben videoyu dinlemek istemiyorum. O yüzden çıkıp gireceğim. Mecburum. Yani yanlış anlamayın yani. Beğenin tamam mı? Hepinizi çok seviyorum, beğenin. Beğenmezseniz ayıp edersiniz. Cidden büyük bir ayıbınız olur.
Beğenin lütfen, beğenin bak. Bak diyorum lütfen. Lütfen beğenin. Kulağına bak. Arkadaşlar bunun klasiği dur, dur, dur. Bunun klasiği var mı? Bunun klasiği var mı? Bu vardı, ismi neydi ya? Arkadaşlar bunun klasiği varmış. Bakın bakın bakın. Ya bir çık ya. Bir çık. Çık çık. Arkadaşlar ya. Video çok kötü oldu galiba. Arkadaşlar video kötü olduysa yorumlara yazsın. Yorumlar kapalıysa yazmayın o zaman. Bunun klasiği var. Bakın klasiği var arkadaşlar. Klasiği bu. Gördünüz mü? Çok pahalı. Normal baltadan nasıl bir balta? Bak bak. Ya normalde böyle yapıyor. Eşyalar olarak da onun bizden daha havalı. Baksanıza arkadaşlar, değil mi? Bak. Bak bu da böyle. Bizden daha havalı. Bunlar bizden daha havalı. Oha, bunlar bizden daha havalı lan. Ben çok küstüm şu an. Ben kırıldım abi. Hepimizden havalı lan bunlar. Yanlış şeye bastım arkadaşlar ya. Arkadaşlar girip çıkma girip çıkma derken şarjım da azalıyor. Arkadaşlar bu son olsun. Bu son elim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beni kırmayın. Saçma bir video oldu ama yine de bu tam videoya like atın. Beni kırmayın arkadaşlar. Bu videoya yine de like atın. Beni kırmayın. Yani 5 arkadaşlar 5000 abone olunca 500 bin 500 pardon 500 bin abone olunca arkadaşlar, ya bu ne ya? Arkadaşlar bu girdi ya, çok saçmasın. Arkadaşlar 500 bin abone olunca Brawl Stars'a taş çekeceğim. 80 taşla 30 taş ve 80 taşla 30 taş çekeceğim arkadaşlar Brawl Stars'tan. Sadece ikisini çekeceğim ve onları harcayacağım arkadaşlar. 500 bin abone olduğumuzda onları alacağım. Yani 500 bin ben olalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu tam videoya like atın. Biliyorum sizin için saçma ama benim için çok iyi diyemez. Yani orta bir video oldu. Durmadan reklam geliyor arkadaşlar. Çok konuşuyorum. Ve bu 10 saniye olacak galiba. Baksanıza. Ben öldüm ya. Anladım. Ben bunu ama öldüre...
Bilirim şu an. Ama öldürmek istiyorsan abi ben öldüm arkadaşlar. Ben öldüm arkadaşlar ya. Hayır ben öldüm. Hayır ben öldüm. Aha ölmedim lan. Şansa bak, bak sizin şansınıza kurtuldum bak. Bak beni biliyor musunuz? Bak abone olun tamam mı? Adamın kafasının üstünden geçti arkadaşlar. Çok ilginç. Ben öldüm ya. Sen öldüm abi baksana. Ay kurtuldum mu? Kurtuldum arkadaşlar. Kurtuldum. Kurtuldum arkadaşlar. Kurtuldum. Kurtuldum da. Çok iyi kurtulmadım. Ya şuna bir gelsin ya. Ah, hileli yerde durmuş arkadaşlar ya. Abone olun, beni kırmayın arkadaşlar. Beni kırarsanız çok üzülürüm ama çok. Şöyle vuracağım, şöyle vuracağım, şöyle vuracağım. Şöyle ilerletti vur. Öldün. Geldim. Adam kafasına geldi. Ve bu eli ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Son atışımı yapıyorum. Son atışım efsane olacak. Bak şimdi. Son atışım nasıl tekrardan olacak. Son atışım berbat oldu. Aa öldürdüm lan. Kemiğin içine girdi arkadaşlar. Kemiğinin içine girdi şerefine 5 like atın. 5 like atın. Beni sevindirin arkadaşlar. Video berbat oldu. Hepinize bay bay. Hepinizi öpüyorum. Abone olun. Berbat oldu ama bay bay. Hepinizi seviyorum.